Herkese tekrardan merhaba. Yeni bir oynatma listesine başlıyoruz. Bu coin'de fırsat var mı? Siz de fark etmişsinizdir. Bazı coin'ler yerinde sayarken ya da düşüş gerçekleştirirken bazı coin'lerin 50-100x yaptıklarına tanık olmuşsunuzdur. Şimdi ben de size bu yükseliş ve düşüşlerin sebeplerini göstermeye çalışacağım. Şimdi Fetcoin'de de bunun gibi yine iki tane senaryomuz var. İki senaryonun da kritik noktalarını sizlerle paylaşacağım. Birinci senaryomuzda şu an görmüş olduğunuz iki tane yükseliş kalıbı var. Bu yükseliş kalıplarından daha az bir yükselişle karşı karşıya bırakacak. Diğerinde ise daha derin bir düzeltme yapıp daha yüksek bir yükseliş sergileyebilir. Şimdi Fetcoin'den de şu birinci bölgedeki yükselişe geliyoruz. Yaklaşık %16 binlik bir yükseliş yapmış. Peki ondan sonra ne olmuş? Eğer ki burada doğru noktada çıkışı yakalayamadıysanız maalesef ki girmiş olduğunuz kar gitti. Çünkü yaklaşık %95 gibi bir düşüşle karşı karşıya kaldınız. Sonrasında tekrardan bir yükseliş hareketi geliyor. Ona da baktığımız zaman yaklaşık %6500'lük bir yükseliş veriyor. Sonrasındaki gelen düşüşle yine vermiş olduğunuz %95'ini geri aldığını söyleyebiliriz. Bunun için işleme giriş ve çıkış noktalarının ne kadar kritik olduğunu umarım bu gösterdiğim yapılarla anlamışsınızdır. Şimdi bizler bunun önüne geçmek için ne yapacağız? Elliott dalgalarının bize öğretmiş olduğu analiz yöntemlerini kullanarak olası yükselişleri, olası düşüşleri analizini gerçekleştirerek bu kritik bölgeleri belirlemeye çalışacağız. Şimdi birinci senaryomuzda yükseliş olacak. Evet, ama yükseliş sınırlı kalacak. Şimdi o yükselişin neden gerçekleşebileceğini ve de neden sınırlı kalabileceğini Elliott dalgalarını açıklamaya çalışacağım. Öncelikle onu açıklayabilmem için buradaki yapıların nasıl yapılar olduğunu gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi birinci dalgamıza baktığımız zaman üçlü bir yapı halinde, diagonal yapılarda görünen üçlü bir yapı gerçekleşiyor. Senaryomuz buradan başlıyor. Şimdi üçüncü dalgayı açtım. Üçüncü dalgada da bu şekilde yine bir üçlü yapı gerçekleşmiş. Beşinci dalgadan da beklediğimiz yine bunlara benzer üçlü bir yapı. Şu anda grafiğimiz aylık zaman aralığında. Şimdi bu yapıyı incelediğimiz zaman bu yapının çalışmaması için bizim burada sarıyla çizmiş olduğum 005 noktasının kırılması gerekiyor. Çünkü kural gereği dördüncü dalgalar ikinci dalgaların dibini kıramaz. Bu kurala dayanarak eğer ki burada bir diagonal yapımız çalışmıyorsa bu dördüncü dalgamız gelip buradaki bu bölgeyi kıracaktır. Burası bununla ilgili aylık zaman aralığında vermiş olduğum kritik önemli bir nokta. Peki gelsin sıradaki. Şimdi de kırmızıyla açtığım noktalarda yine bu şekilde bir flatle burada bir ABC düzeltmesi veriyor. Buraya geldiğimizde ondan daha karmaşık bir yapıyla bir WXY düzeltmesinin verdiğini görüyoruz. Buraya kadar 1 2 3'ü gerçekleştiğini, şu anda dördüncü dalganın bitip bitmediğini inceleyeceğiz ve de 5. dalga yükselişinin başlayıp başlamadığı noktalarını incelemeye devam edelim.
Şimdi grafiğimdeki büyük yapıları kapatacağım. Artık bizim için önemli olan buradaki Y dalgasının bitip bitmediği. Biz biraz o dalganın iç yapısını, yani şuradaki son düzeltme dalgasının iç yapısını inceleyelim. Şimdi haftalık zaman aralığındayız. Şöyle maviyle çizmiş olduğum bir zikzakla bize W'yu veriyor. Şurada bir X dalgası var. Sonrasında bir AB ve şurada C ile bize Y dalgasını verdiğini düşünüyoruz. Yani burayı aslında şu anda biz bir dip olarak kabul edeceğiz. Az önceki bahsetmiş olduğum sarı beşli yapımızın artık yükseliş hareketinin başladığını düşünüyoruz. Şimdi burada sürekli size yeni kritik noktalar vereceğim ve aynı zamanda da zaman aralıklarımı küçülteceğim. Bunu neden yapacağız? Şu anda bulunmuş olduğu bölgeden ilk size verdiğim kritik çıkış noktasına baktığınız zaman yaklaşık %80'lik bir düşüş var. O yüzden daha küçük iç yapıları inceleyerek daha küçük zararlarla işlemden çıkabileceğimiz noktalar yakalamaya çalışacağız. Burada artık sarı 5. dalgamızın yükselişi başladıysa o zaman bizi burada ne bekliyor? Tekrardan beşli bir yapı. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yeşille açtım. Şu anda burada bir birinci dalganın gerçekleştiği üzerine ikinci dalganın bitip bitmeme ihtimali üzerine senaryo gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani işleme giriş çıkış noktalarımızı belirlememiz gerekiyor. Şimdi burada bu senaryomuzda burada bir ABC yapısında ikinci dalgayı verdi. Şu anda üçüncü dalganın yükselişinde ise o zaman burada bize ne gerekiyor? Burada bize bu şekilde beşli bir yapıyla üçüncü dalgayı vermesini bekleyeceğiz. Şu anda muhtemel dördüncü dalganın içerisinde olabilir. Tekrardan 1-5'te burada bize bir 3'ü verirse eğer ki sonrasında gelecek 4-5'te sarı dalganın ilk birinci yükseliş adımını yakalamış olacağız. Peki oldu, burada dördüncü dalga diye beklediğimiz nokta gerçekleşmedi. Yapı buradan düşüşünü aşağıya doğru sürdürdü. İşte o noktada da devreye diğer senaryomuz giriyor. O zaman aslında sayım gereği burada ikinci dalganın bitmediği, şurada C ile gösterdiğim mor yapıya doğru bir düzeltme yapısında devam edebilme ihtimali masaya gelmiş oluyor. Yapımız geldi, burada kritik noktamız olan 0.23-25 bölgesini kırarsa o zaman C bölgesi yani ikinci dalga buralarda bitiyor olabilir. Çünkü az önceki senaryomuzda 0 diye başlattığımız bölge 0.19 bölgesi. 0.19 bölgesi kırılırsa buradaki beklemiş olduğumuz az önceki şu yapımız geçersiz olmuş olacak. O zaman da senaryo ne dahil olmuş olacak? O zaman da buradaki ABC ile düzeltme yapısında burada ikinci dalgayı yakalayarak, yani buradaki beşli bir düzeltme yapısında buradaki C dalgasını yakalayarak tekrardan kaldığımız yerden oyuna dahil olacağız. Eğer ki yapımız burada bu şekilde bize üçlü dalgayı verirse o zaman da 4-5'te oyuna dahil olacağız. 5'te karımızı alacağız. Çünkü sonradan tekrardan ABC düzeltmesinde içeride kalmak istemeyiz. Olan karı cebimize alıp sonradan gelecek olan ABC düzeltmesinin yapısına göre tekrardan planımızı gerçekleştirip tekrardan işleme girmeyi planlayacağız. Bu senaryonun da Size olabilecek yükselişlerde size vereceği karı göstereceğim. En çok merak ettiğimiz soru da 5. dalga nerede bitecek sorusu. Hemen Elliott'ın bize öğretmiş olduğu kurallara dayanarak basit bir şekilde hemen size bu kuralı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada bir yükseliş yapımız var. Birinci dalga yükselişi. Bu yükseliş yapısını alıyorum. Üçüncü dalgaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü dalga kısa kalmış. Şimdi kural gereği diyor ki üçüncü dalgamız en kısa dalga olamaz. Bu da bize neyin bilgisini veriyor? Beşinci dalganın ancak bu yapı üzerinde çalışıyorsa maksimum yükseleceği bölge 8 dolar civarları olacak. Eğer ki buradaki yapımız dediğimiz gibi çalışıyorsa, yani bu noktaya geldiği zaman sen artık bu noktada kar alıp FET'le yollarını ayırman gerekiyor. Şu bölge kutuyla işaretledim. Artık bu bölgeye geldiği zaman maksimum bu bölgenin üstüne çıkamayacağını biliyorsun. Bundan kısa da kalabilir. Yine buradaki gibi üçlü sayımı takip ederek belki şu bölgelerde de bitebilir bu. Oyundan çıkmak gerektiğini bilmen gerekiyor. Yani artık 8 doların üstünde bir kar FET'te beklememen gerekiyor bu diagonal yapıya göre.